Değerli dostlar, selam aleyküm. Yine Bağlar'dayız. Bağların lezzetlerini sunmaya devam edeceğiz. Buradan Bağlar'dan ofisten dört yola gelirken Gürsel Caddesi'nde yanlış köşke yakın bir fırın gördüm. Bak, Akbulut ekmek fırını, önünde çok güzel kahvaltılıklar var. Simitler, poğaçalar. Ve sabah kahvaltı yapacağız. Çok iyi ürünler var. Dedi bunu da çekmesek, size paylaşmasak olmaz. Hadi fırına gidelim bir konuşalım. Dostlar, bu çekeceğimiz fırın kara fırın. Odunla pişen, yani doğalgazla pişmeyen bir fırın. Orijinal meşe odunları, simitleri, ekmekleri yapan bir yer. Dostlar, hadi fırına doğru bir gidelim. Şu ne simit poğaçaları bir görelim. Şimdi arkadaşlar, şu güzel güzel tezgahı görüyor musunuz? Hepsi taze, daha sıcak, kokusu üzerine dumanı çıkıyor. Bak içeride birkaç tane tepsi var. Bak bunlar da hala fırından çıkıyor. Şimdi burada bir genç bir arkadaşım var. Keke bir gelsene bir dakika. Bir gel hele bakak bunlar neyin nesidir. Şimdi bunları bize tek tek ismini söyleyip fiyatlarını söylüyor. Bu simit, güzel gevrek simit.
Gevrek simit 6 liradır.
Biraz sesi yükselsen kamera.
6 lira.
Simitler 6 lira. Bu nedir abim?
Poğaça. Diyarbakır çöreği 6.
Poğaça.
Susamlı sade.
Bunlar tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı tuzlu.
Tuzlu.
Şunlar da tatlıdır. Alman kek 6 lira.
Alman keki 6 lira.
Evet, 6. Diğer hepsi peynirli sade ürünler.
Buna poğaçalar.
Evet.
Bir de içeride bir de yağlı ekmeğim var.
Yağlı ekmeklerimiz var. Onlar da 12 lira.
12 lira.
Evet.
Burada burayı çekmiştik. Kara fırın. Şimdi dostlar, ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dostlar, biz malum ekonomik fiyatları ucuz ve kaliteli lezzetli şeyleri paylaşıyoruz ya. Bu son çekimleri bunlar. Örneğin karnımız aç. Şu anda öğün arası yapabiliriz ve evimize gitmek için, yetişmek için şöyle bir pasta alırsın veya şuradaki herhangi bir mamuller alırsın. Tanesi 6 lira. 6 liranın yanına bir bardak bir yerde oturursun, bir çay içersin veya bir ayran veya bir limonata içersin. Hadi o da 10 lira, 16 liraya bir öğünü çıkarabilirsiniz. Ekonomi arıyorsanız aslında ekonomik işletme. Mekanda neresi? Mekan demiştik. Bağlar Gürsel Caddesi'nde. Zaten yol üzerine geçtiğiniz zaman zaten fırını, kocaman fırını görürsünüz.
Yağlı ustası.
Ha dostlar, kara fırın dedik ya. Bak meşe odunları ne güzel yanıyor. Kara fırın. Fırın. Usta burası kaç senedir var? 10 senedir. Gece gündüz mü açık burası?
Gece gündüz açık.
Bir de insanlar mesela ekmek getirip, hamurunu getirip burada. Evet dostlar, şimdi neredeyiz? Yine Bağlar kahve önündeyiz. Şimdi bu saate ne gider abi? Bu saate bence halka tatlı gider. Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam hocam. Hoş geldin.
Abi tatlılar teze sıcaktır.
Sıcaktır hocam.
İyi, güzel. Abi kolay gelsin. Hoş bulduk abime. Şimdi dostlar, bu arkadaşları buradaki mekanı senelerden beri geldiğim bir yerdi burası.
Buyur sıcak sıcak buyur.
Yani tesadüfen gördüğüm şey değil. Şimdi burada senaryo yok. Harbi harbi yazıyor. Abi bu dükkanınız kaç senedir var?
23 var hocam. Ha 23.
Şimdi ben senin bu dükkanda kaçta, 2005'te mi 2006'da mı tanıştım?
2001'in 8. ayında.
Yok.
2001'in 8. aylarında falan. Evet.
2001 o zaman kaçtı? 2006'da ben senin dükkanda tanıştım ben.
Yani 23 sene oldu.
Tatlar ne kadar abi?
Bana 4 lira hocam.
Tane 4 lira.
Sıcak sıcak. Sağ ol hocam. Hoş geldin.
Şimdi ben kime acıyorum biliyor musunuz?
Buyur.
Şimdi bu videoyu Diyarbakır'ın dışında izleyenlere acıyorum. Allah yardımcınız olsun.
Bu lezzeti bulamazlar başka yerde.
Abi keşke bir tık daha büyük yapaydınız da neyse halka alırız yani.
Ortadaki canım.
Abi bu tatları bir söyleyebilir misin?
Tulumba hocam.
Evet.
Şekerpare çeşitlerimiz.
Tamam.
Peynirli kadayıfımız.
Peynirli kadayıf.
Evet peynirli.
Oo.
Ondan sonra bu atom diyorlar buna. Fıstıksa da bol fıstık.
Bu peynirli dedi. Bu neydi abi?
Bu hocam fıstıklı.
Fıstıklı.
Evet.
Baklava mı kadayıf ne?
Yani
Ulan orijinal fıstık var ha.
orijinal evet. Bol fıstıklı atom diyorlar ona.
Ulan. Atom diyorlar. Bu bizim kadayıfımız.
Halka var.
Bu bohça gibi neydi? Midye mi midye ne diyorlar?
Evet hocam.
Midye.
Midye bu.
Abi harbiden güzel ya. Peki abi. Şimdi bizim bu videoları izleyenlere genelde fiyat konusu çok merak ediyorlar. Fiyatlarını söyleme şansın var mı? Şöyle şöyle başlayak.
Fiyatlarımız hocam.
Bu atom dediğin var ya.
Bu atom bu 200.
Kilo.
Evet.
Kilo 200. Bol fıstıklı.
Peynirli, bol fıstıklı. Peynirli 100. Şekerparelerimiz gene hakeza 100. Tulumba 60. Halkamız 50 hocam.
Kilo.
Kilo evet bu dediklerim kilo.
Kilo alası. Tanesi 4 lira mı demiştin?
4 lira evet.
Vallahi süper. Peki o büyükleri bu büyük.
Yani büyükleri yani dartıyoruz ortalama yarım kilo falan evet.
Ha o da tartıyla, kiloyla. Ne gelirse.
He ne gelirse ortalama yarım kilo geliyor.
Şimdi dostlar zamanın birinde ben gelmiştim. Burada bir video değil de fotoğraf çekmiştim. Ve o fotoğrafı ben sosyal medyamda bir ara paylaştım. Tabii Facebook'un zamanında. Şimdi sosyete olduk ya her türlü. Bak burada bir yazı var. Özellikle bu yazıyı okutmanı istiyorum size.
Allah'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. Hadis-i şerif ne diyor biliyor musunuz? Bugünümüzü anlatıyor. Abi her şey için teşekkürler, hayırlı işler. Arkadaşlar hadi başka mekana geçelim. Değerli dostlar şimdi neredeyiz? Şu anda Bağlar Kuruçeşme'deyiz. Kuruçeşme'yi gezerken şu pilavcı abiyi gördük. Bu herkes bahsediyor dedi. Biz de gidelim hele bir pilavcıya bir pilavını yak. Selam aleyküm pilavcı abi.
Aleykümselam abi.
Abim kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Sen tavuklu pilav mı satıyorsun abim benim?
Evet, tavuklu pilav.
Aziz abi sen bu pilavlar niye renkli öyle?
Bu reyhanlıdır.
Reyhanlı.
Tabii normal İstanbul usulü.
Bu normal bizim klasik sokak lezzeti pilav.
Evet, her zaman bu reyhanlı pilav.
Bu da biraz renkli bir şey.
İstersen camı çıkartayım.
Reyhanlı pilav. Yok yok çıkarma çıkarma çıkarma.
Daha iyi görünsün.
Yok yok biz görüntümüzü alacağız görüntüleri.
Anaç tavuk da yapıyorum bunu.
Anaç tavuk derken
Tavuk. Yani günlük tavuk değildir. Anaç tavuk.
hani bu sosyetelerin dediği gezen tavuk.
Tabii.
Gezen tavuk. Bizim tavuklar geziyor.
Aynen.
Evde yatmıyor.
Tabii gezen tavuk. Ha bu şöyle. Bu gördüğünüz gibi buttan. Esmer tavuk.
Şimdi Aziz abi senin pilavın birisidir, reyhanlıdır.
Bu reyhanlı, bu normal
Her reyhandan başka baharat var mı içinde?
bir reyhan var, pul biber, bir de anaç tavuk suyuyla yapıyoruz bunu.
Tavuk suyuyla. Ama sen tavukları gezen tavuk öyle hazır.
Tabii tavuk. Tabii yumurta yapa yapa gezen tavuk, bu anaç tavuk diyorlar ismi.
Ha tamam.
Tabii. O yani günlük tavuk almıyorum. Günlük tavuk çok nadir şekilde isteyenler siparişe göre isteyenler. Yani günlük benim tercihim anaç tavuktur.
Şimdi abi sen bu reyhanlı merhan dedin ya. Şimdi içimde bir sıkıntı doğmaya başladı.
Hı.
Hele sen bir tane yap ondan.
Şöyle bir tane yapayım.
Bir tane bu reyhanlı diyorsun ya baharatlı. Merak ettim.
Bu benim bu lezzetlidir. Lezzet oranı yüksektir bu. Halkın, milletinin tercih ettiği bir pilavdır.
Bir de o senin o gezen tavuklarından da
He.
bir koy üzerine.
Şu da gördüğünüz gibi ne güzel esmer. Parçalıyorum, koyuyorum üstüne.
Aziz abi deri var mı? Ben deri de seviyorum. Deri varsa deri de koy.
Deri hep kediye verdim ya. Kedi
Abi ulan kedi gel. Benden önce gelmiş kedi.
valla çok topluyor kedi.
Asıl tavuğun lezzeti derisindedir.
Derisidir. Tabii işte lezzet oranı orasıdır.
Gel.
Abi ben Karabağ'da ki biraz ketçap, acılı ketçapım var.
Acı bugün kalmadı yani.
Yok kalmadı. Var normalde şimdi kalmadı.
Yani acısız.
Biraz da ketçaplı, ben ketçapsız seviyorum. Bu tercih meselesi.
Süper oldu. Ketçapla birbirine çok tutuyor.
Tamam yeter. Yeter abi yeter. Yeter yeter yeter.
He. Turşu var mı?
Turşuyu koyma. Bir iki tane koy yanına. Şimdi hazır turşular yaktı, yediğim zaman midemi yakar. Evde yaptığımı çok yerim.
Ha. Anlaşıldı.
Ayran var mı abi?
Ayran bir soğuk ayran. Hemen şöyle.
Şimdi arkadaşlar biz bunu yiyeceğiz. Yedikten sonra size yorum atacağız. Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet.
Şimdi dostlar bu reyhanlı pilav ilk defa yiyorum. Malumunuz ben çok yollarda gezdim. Hep dışarıda bayağı senelerce yemek yedim. İnan ki bu reyhanlı pilav ilk defa burada Diyarbakır Kuruçeşme'de bu Aziz abimizde görüyor. Hakikaten dehşet bir şey. Yani bunu mutlaka gelip bir denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi dostlar pilavımızı yedik. Biz reyhanlı pilav yedik değil mi?
Evet.
Valla çok süperdi.
Afiyet olsun.
Hakikaten farklı bir tat, farklı bir lezzet. Bence denenmesi gereken bir tat.
Evet.
Şimdi hep sokak pilavlarını yedik. Hep normal beyaz nohutlu pilav yedik. Bu reyhanlı, baharatlı çok güzel.
Aynen.
Şimdi ustam afiyetle pilavımızı yedik. Eline koluna sağlık.
Sağ Teşekkür ederim.
Ustam kaç senedir bu pilavcı tezgahın var?
15 sene rahat var.
15 sene, 15-16 sene sen burada pilavcılık yapıyorsun Kuruçeşme'de.
15-16 sene o civarlarda. Evet. Evet. Daha önce de aşçı sulu yemek ustasıyım.
Normalde aşçısın sen.
Evet, evet.
Peki bu Diyarbakır'da pilav yapman nereden aklına geldi? Yani biz bunu hep büyük şehirde hep bekliyorduk.
İşsiz her şey telefoncu diyelim, bakkalcı çok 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 var. Bir pilav işi baktım nadir yoktur ortada.
Var.
Bu işi bir yapayım. Daha önce de reyhan pilavı yapmışım mutfakta. Oradan çalıştım. Püf noktası oradan yakaladım.
Bir de bir boşluk vardı.
Yaptırdım.
Diyarbakır'da böyle de bir boşluk vardı. Pilavcı yok.
Vardı pilavcı var, çok nadir. Ofis tarafında kapıdan da vardı.
Ya şimdi şöyle var. Bir İstanbul gibi yaygın değil.
Hı. Tabii o.
Yani şimdi bir pilav yemek için belli bir semtlere gitmen lazım.
Orada.
Her semtte bulamıyorsun.
Aynen. Doğrudur.
Bu da pilav hazırladım. Gezen tavuklardan. Peki ustam seni şöyle tanıyan ismi neydi abi? Hiç sormadık ha.
İsim Abdülaziz'dir.
Abdülaziz.
Evet.
Abdülaziz ustam. Buraya kaçtan kaça açsan?
Nasıl?
Saat kaçtan kaça burada sanki güne?
8'de Kuruçeşme'deyim.
Sabah 8'e.
Sabah 8'de 12.30'a kadar sabit oradayım.
Yani Kuruçeşme'nin şöyle diyeyim arkadaşlar, bu Bağla Dörtyol'a giden köşe yok mu?
Mesafe. Evet, Şemuz Pastanesi karşısında.
Yok Şeyhmus Bazen Bağla Dörtyol'un girişinde Kuruçeşme, hemen orada zaten arabayı hep orada gördüm.
Aynen.
Şimdi aradım baktım burada şu anda kaldırım üzerinde. Sabah 8'e açıyorsun.
Evet.
O kaçta biterse.
12.30'a kadar sabitim.
Öğlen
Sabitten burası yani yakınlardan gene geziyoruz.
gene bu civarda geziyorsun.
Bu civarlarda geziyoruz.
Yani sana şöyle diyeyim, peşinde gezecekler. Başka çareleri yok.
Odur.
Yani başka çare yok.
Telefon.
Çünkü sabit bir yere durmadığın için başka çaren yok.
Evet, evet.
Ya gel al.
İnşallah sabit durma için belirli bir zaman.
Valla bence artık bir yerde bir sabit bir demir at. Hiç olmazsa gelen insanlar direkt hedefe gelsinler.
Aynen doğrudur.
Bak şimdi geçen gün o sen o yerinden geçtim. Dün de evvelsi gün. Pilav yiyeceğim yok.
Yok.
Demek ki yok. Yan bitmiş, yan bir yere gitmiş.
Normalde erken bitiyor.
Ona 2-3 gün önce de geçtim. Yine yok. Şimdi tesadüf oradan geçtim. Bu tarafa dönünce seni gördüm. Ama sen sabit bir noktan olsa. Mesela örneğin burada kaldın. Burada kal, gezme. Gezme, insanlar gezip seni bulabilsin. Bir de öğle falan bitiriyorsun dedim değil mi?
Aynen o bu saate kadar bazen kalmıyor. Bazen 3, 2, 3.
Yani belli bir standart yapıyorsun, o bitti mi ben kapatırım diyorsun. Bir daha yapmam.
Yok evet aynen.
Bir daha yapmam. Belli bir standartım var.
Doğrudur. Doğru.
Mesela örneğin 5 kilo, 10 kilo, 3 kilo bitirdim mi ben giderim.
Doğru. Evet.
Aziz abim, son diyeceğim bir şey var mı?
Son diyeceğim budur. Başka yok. Budur. Herkesin tavsiyesi ve tavsiye ederim bu lezzeti tatmak için. Reyhanlı pilav ilk defa çıkıyor meydana.
Vallahi reyhanlı pilav ilk defa görüyorum ben.
Nohutlu reyhanlı pilav.
Ya şimdi nohutlu pilav var da reyhanlı biraz hafiften baharatlı ilk defa görüyorum. Ve yedim de güzeldi daha. Tavsiye de ederim.
Afiyet olsun.
Abi <laughs> burada sana hayırlı işler dilerim. İnşallah başka zamanlarda gelir yeriz.
Başımıza sağ olasın.
Artık sen nerede duracağını da bildik. Saatini de öğrendik.
Tamam. Evet.
Abi ben şey için teşekkürler. Hayırlı işler diliyorum sana.
Sağ olasın. Allah razı olsun.